Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, sizlerle power supply tamiri yapacağız. E, değişik bir çalışma e, sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar elimizde şöyle bir adet power supply'miz var. Bugün biraz da masamızın üstü bayağı bir karışık. Şimdi e, power supply'mizi biz zaten arızasını falan bulduk. Şöyle, evet. E, video uzun olmasın diye şöyle geçici olarak bir uç yaptım ona kendim ellerimle. Arkadaşlar şimdi baktığımızda şöyle kablosunu bağlayalım. Evet. Şimdi ölçüm yapacağız. Bakalım yapmış olduğumuz uç çalışıyor mu? Kameramızı şöyle alalım. Evet. on dokuz volt bir enerji olması lazım. yirmiye yakın. Evet. Yapmış olduğumuz uç e, sağlam. Şimdi arkadaşlar bu uç, bugün biraz değişik bir çalışma yapacağız. Bu normal sadece bir e, power supply e, tamiri olmayacak. Şimdi ucu tamir ettik. Bu uç içten, yani şu demire bağlı olan kablolar, içten kablolar kopmuştu. Yardık vesaire. Ee, burayı tamir ettik. Gayet de güzel oldu. Geçici olarak yapmıştım ama şu anda elimde e, soket yoktu. Ama bayağı sağlam oldu. Belki de böyle bırakabilirim. Şöyle şık bir e, kırmızı siyah. Şimdi arkadaşlar daha önce bu şöyle iki yüz yirmi fişimizi çıkartıp atalım. Daha önce arkadaşlar bunu dibinden şöyle kablo bağlamışlar. Görmüş olduğunuz gibi e, kablomuzu şöyle kenara alalım. E, kablo bağlamışlar. Böyle çirkin bir görüntü olmuş. Güzel olmamış. Biz bunu şimdi yaracağız. E, yardıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi hep beraber izleyerek, merak ediyorsanız izleyin. Şimdi e, bunu yarma işlemi şöyle lehim makinesiyle yapacağız. Avye ile yapacağız.
Sonrasında değişik bir çalışma yapacağız. Bunu kablayacağız. Yani e, videoyu e, sonuna kadar izlerseniz nasıl bir çalışma yaptığımı göreceksiniz ve bu e, birazdan yapacağım çalışmayı sizler de değişik farklı şeylerde yapabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Kesinlikle videonu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada bunu lehim makinesiyle açarken dikkat etmek gerekiyor. İçeride kondansatörler, devreler vesaireler, onlara zarar vermeyeceğiz. Gerçi bunun e, şu içerisinde alüminyum bir e, muhafaza var. Ama bazılarında farklı açıklıklar oluyor. İşte oralara dikkat etmek lazım. Evet, harika bir çalışma olacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde içini açtık. Şimdi burada kablolarımızı lehimleyeceğiz. Masamın üstü de oldukça karışık. Bugün bayağı bir şey yaptık. Bir şeyler yaptık bayağı. O yüzden arkadaşlar lehimleme işimiz bitti. Şimdi e, şu kapaklarımızın kenarlarında çapaklar var. Onları biraz temizleyelim.
Temizledikten sonra işin en sevdiğim kısmına geldik. Arkadaşlar bu tarz çalışmaları yaparken iki yüz yirmi fişi sökmeyi unutmayın. Bizden demesi. Şimdi toplayalım bakalım şöyle. Genelde bunları böyle power'ları tamir ettikleri zaman, yani böyle adaptörleri tamir ettiği zaman ustalar arkadaşlar buraları yapıştırıyorlar. Biz değişik bir çalışma yapacağız. Şöyle elimizde bir adet şaşal var. Şaşalı buraya geçirdik şöyle. Kestik daha önce. Bakın böyle bir çalışma eminim hiçbir yerde görmemişsinizdir. Şaşalla kaplayacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Çok sağlam olacak. İstediğimiz zaman şaşalı keseceğiz. İçini açacağız. Yani bir nevi e, artık bu şaşal bunun, yani bu power supply'in vidası oldu. Yani bunu içini açması da artık kolay olacak. Harika oldu arkadaşlar. Çok değişik bir çalışma oldu. Bence çok güzel oldu.
Evet, bu kadar yeterli. E, bence e, gayet çok güzel oldu. Dediğim gibi e, şaşalı kestik, üstüne koyduk, yapıştırdık. Isıyla bunu şeklini verdik. E, bu şaşal e, bu e, power supply'imizin aynı zamanda e, vidalar olacak. E, yerin içini açmamız gerekirse buradan keseceğiz ve daha basit bir şekilde açacağız. Sonuçta şaşal her yerde var. İstediğimiz zaman bir yerden e, şaşal temin edip tekrar e, bunun üstüne geçirip bir ısı uygulayarak e, böyle kablayabiliriz. E, umarım videom e, hoşunuza gitmiştir. Umarım videom faydalı olmuştur. E, arkadaşlar e, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bizle kalın.